Evet, bu işte burada biter.
Mehmet beni yakacak! Mehmet beni yakacak!
Seni kim yakacak? Mehmet kim?
Bak kriz geçiriyor. Koş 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 koş.
Kim yakacak?
Yavaş, yavaş. Hadi sakin ol.
Bir saniye.
Sakin ol.
Bir saniye. Bir şey soracağım sadece.
Başhekimden izin al. Hadi.
Hadi King Kong gidiyoruz.
Hadi sakin ol.
Hadi yavrum.
Tamam. Tamam. Sakin ol. Hadi oğlum. Hadi.
Ne oluyor burada?
Şu götürülen hasta Mehmet Kolu'nu resminden tanıdı.
Tanıdı mı?
Evet.
Ama bu imkansız.
Şey, ama resmi görünce çığlık attı. Mehmet diye bağırdı.
Bakın buradaki çoğu hasta oldukça ağır psikoz içindedir. Söyledikleri şeylerden anlam çıkarmaya çalışmak da saçma olur.
Bakın hastayla bir kere konuşabilsek.
Bu hastaların çoğunun ailesi veya bir yakını yok. Onlardan biz sorumluyuz. Ve ben bir başhekim olarak buna izin veremem. Böyle bir sorgulama hastanın durumunu ağırlaştırabilir.
Bugün kimden korktun King Kong? Bundan mı korkmuştun? Bundan mı korktun? Bu mu yakacak seni? Bu mu yakacak? Bundan mı korktun?
Mehmet beni yakacak. Mehmet beni yakacak. Söz bir daha inmem aşağı. Mehmet beni yakacak. Mehmet beni yakacak. Söz. Söz bir daha inmem aşağı. Mehmet beni yakacak. Mehmet beni yakacak. Mehmet beni yakacak.
Şüpheleri Kemal'e çekmek için Zeynep'in eski bir hastasını kullandılar.
Gaz kaçağı tamam. Hemen çıkmamız lazım.
Gaz kaçağını ayarladılar. Böylece büyük bir yangın çıkacak ve ceset teşhis edilemeyecekti. Gece Mehmet orada çalışacağını söylediği için herkes ölenin o olduğunu sanacaktı. Zeynep Mehmet'i olaylar yatışana kadar akıl hastanesinin bodrumunda saklayacaktı. Daha sonra da ikili mücevherlerle birlikte yurt dışına kaçacaklardı. Ancak bir pürüz çıktı. Hastanedeki hastalardan biri onları görmüştü.
Bir daha gelirsen şu kazanı görüyor musun ha?
Mehmet!
Seni onun içinde yakarım.
Mehmet bırak, bıraksana!
Anladın mı? Seni de öteki gibi yakarım.
Tamam tamam kararsız Zero gel.
Mehmet onu tehdit etti.
Gel tamam geçti. Geçti, sakin ol. Sakin ol tamam.
Hastaneye gittiğimizde kendini King Kong sanan hasta Mehmet'i resminden tanıdı ve krize girdi. Ondan sonrası da çorap söküğü gibi geldi.
Boğazım düğümdü, aklımda hep o son gidişin. Bu diyarda yapayalnızım, neredesin? Gönül tek kalp seçermiş, benimki seni seçmiş. Sahte sevgi yerini tutmuyor, neredesin? Ben de kopsa da fırtına, sen gül ne olur ağlama. Umudum vuran dalgada bir sabah sen yanımda. Ben de kopsa da fırtına, sen gül ne olur ağlama. Umudum vuran dalgada bir sabah sen yanımda. Ben de kopsa da fırtına, sen gül ne olur ağlama. Umudum vuran dalgada bir sabah sen yanımda. Umudum vuran dalgada bir sabah sen yanımda.
Ey yavrum ey be! Şunların güzelliğine bak.
Balıkçı Ahmet'e yedi buçuk lira veririm.
Beyler aç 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 aç. Hadi aç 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 be.
Şansa bak ya, bir sinek bile avlayamadık.
Hop hop, hasetlenmek yok. Nazar etme ne olur. Çalış senin de olur lan.
Ahmet, fırtına görmesin ha, delirir.
Ne delirmesi? Ne delirmesi? Kudurur. <laughs> Arkadaşlar dönüşte baktım teknesine, çıt çıkmıyordu. Çıt.
Ahmet'in balığı yedi buçuk kilo. kırk milyondan açıyorum.
Milyon mu kaldı usta? Ağzını alıştır artık. Lira diyeceksin, kırk lira.
İyi o zaman, kırk lira.
Kırka var. Benden kırk beş.
Benden elli.
Yok mu arttıran? Beş. Elli beş.
Altmış.
Altmış beş.
Yetmiş. Ömer Reis'in çuprası on kilo kadar geldi. Kilosunu yedi buçuktan açıyorum. Yok mu arttıran?
Sekiz.
Sekiz buçuk.
Onu var abi.
On bir.
Yaz.
Ah çatal olur efele. Yol verin arkadaşlar, açılın. Şöyle açılın abiler, yol verin.
Maşallah maşallah maşallah.
Ilık Meltem rüzgarının Foça dezmalarına sürükleyip ve fırtınanın ağına adeta kollarına bıraktığı Lahos huzurlarınızda.
Baba bu ne büyük balık ya.
Vurgunu vurmuşsun fırtına. Erkek bu erkek.
Nereden belli?
Kafasından belli.
Birader gibi yakışıklı maşallah.
Ahmet. Çıkma Lahos'un karşısına. Isırır ha. Kantarın ayarı kaymasın.
Kayarsa kaysın, yakışır aslanıma. Ahmet Bey ne oldu? Pisi balığına benzedin.
Gidişin de dönüşün de muhteşem oldu. Arkadaşlar, hani fırtınanın alkışı?
Tabii ya, bravo.
Bravo! Bravo!
Sağ olun, çok sağ olun. Sağ olun abiler.
Tosun be, tosun bu. Tamı tamına dokuz kilo. Kilosunu kırktan açıyorum. Yok mu arttıran?
Ellisi var.
elli beş.
Evet, yok mu arttıran?
Altmış beşi var, yetmiş.
yetmiş iki.
Yani. Biliyorum, biliyorum da. Of. Ah, Ahmet geliyor. O bir şeyler biliyordur belki.
Ahmet gözün seveyim bir şey söyle. Nerede kaldı bu fırtına ya?
Ya telaşlanma ablacığım. Dün açıkta hava patladıysa çekmiştir aslan burnunun oraya. Havanın düzelmesini bekliyordur.
Yavrum senin tekneyle arabaya çıksak.
Eli kulağındadır ablacığım, dönerler. Daha dün açıldı bunlar, bir hafta olmadı ki.
Yengem biraz evhamlı da Ahmet. Biz de öyle diyoruz ama dinlemeye ki.
Nagihan abla hele geç bir otur. Sakin ol biraz. Biraz daha bekleyelim.
Gel Nagihan, gel.
Olmadı çıkarız aramaya.
Gel şöyle oturan biraz.
Ahmet ne duruyor? Bir çay falan getirsene, durma öyle.
Müjdemi isterim abla. Geliyorlar. Demedim mi ben size bu havalar fırtınaya vız gelir diye?
Hani neredeler?
Aha işte orada geliyorlar.
<laughs>
Allah'ım şükürler olsun.
Gözümüz aydın.
Hanım kendini helak etmeye değdi mi? Sana söyleyemedim ama sağ gözüm hep kaşınıyordu benim. Sevinecek gözüm.
Oo, baksana karşılama komitemize. Kimi arasam burada.
Annem çok merak etmiştir beni. O toplamıştır herkesi limana. Aa, Buket abla da kalkıp gelmiş. O da benim gibi hiçbir yerden eksik olmuyor.
Sorma, ne demezsin.
Hey! Gel koş koş.
Müjdemi isterim ha Nagihan abla.
Unutmam unutmam. Dile benden ne dilersen.
At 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 at.
Ne bakayım bana?
Al.
Heh.
Meraktan öldük vallahi fırtına. Bütün gece gözümüze uyku girmedi.
Oo. <laughs>
Geçmiş olsun.
Sağ ol. İstemeyerek sizi üzdüysem özür dilerim.
O nasıl söz oğlum? Asıl sen bizim kusurumuza bakma. Biraz fazla telaşlandık biz.
Çok cesaretli bir kızınız var. Tebrikler.
Hadi bize müsaade artık. Sen de yorulmuşsundur, hadi gidelim.
Her şey için çok teşekkür ederim Fırtına.
Bir şey değil.
Hadi bakayım.
Kalın sağlıcakla.
Eyvallah.
Ahmet ya, mezatı kaçırdık değil mi?
Oo, uyan da balığa gidelim. Tabii kaçırdık.
Hadi o zaman bana yardım et de ağları boşaltalım. Kes şunu ya Ahmet. İyi saatte olsunları başımıza toplama.
Bak arkadaş, duvarı nem, insanı batıl ilan çıkar derler.
Ahmet.
Ya bırak takılma böyle şeylere. Ne ini ne cini. İyi niyetimle seni şarkılarla türkülerle sefere yolluyorum. Ettiğin lafa bak ya.
Eksik olsun şarkın türkün. Ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın kara yüzü.
Anladım. Mesaj alındı.
Oh be.
Ha dikkat et. Deniz kadın gibidir. Sağa solu belli olmaz.
Öyle mi? Öğrenmiş olduk sayende.
Rastgele hadi rastgele.
Sağ ol.